Herkese merhaba. Yeni bir teknoloji turuyla karşınızdayım. Önce Anthropic bir video, bir reklam filmi yayınladı. Size bir yandan onu göstermek istiyorum ama tabii telif sebebiyle hepsini veremeyebiliriz. O yüzden siz de bakarsınız. Bazı ekran görüntüleri verelim. Şimdi Anthropic'in yeni bir ürün çıkarmadan yaptığı, piyasaya sürdüğü bir reklam kampanyası. Aslında yeni bir ürünle beraber çıkarsaydı belki daha iyi olurdu diye düşündüm. Fakat kendi temalarını, kendi şirketlerinin tanıtımı için önemli bir adım. Bu Anthropic'in ilk büyük marka kampanyası. Düşünmeye devam et, Keep Thinking isimli bir kampanya bu. Milyon dolarlık bir bütçesi olduğu söyleniyor ve uluslararası pazarlarda da yayına girdi. Spor yayınları sırasında Netflix'te, Hulu aralarında, onun dışında New York Times, Wall Street Journal gibi gazetelerde de, farklı şehirlerdeki açık hava reklamlarında, işte New York, San Francisco, Los Angeles, Washington D C gibi yerlerde de gösterilecek. Influencerlar ve podcast işbirliklerinde de göstereceğini söylüyorlar. Mesajı da şu: bu yeni dönemle beraber artık doğru zaman. İşte başta yanlış zaman diye başlıyor. Sonra Anthropic'le Claude'un hayatımıza girmesiyle beraber her şey için doğru zaman olduğunu söylüyor. Bilimsel keşifler için, hastalanmak için, çünkü hastalığın çözümü bulunacak. Herhangi bir başımıza gelecek negatif bir durumun bile başımıza gelmesi için doğru zaman olduğunu söylüyor. Çünkü artık sorun çözücü, güvenli düşünebilen bir yapay zeka partnerimiz var. Ve anlamlı zorluklara odaklanarak bu düşünen partnerimiz, yapay zeka partnerimizle üstesinden her şeyin gelebileceğimizi söylüyor. Burada aslında Claude'un hem güvenli, hem sorumlu, hem de her şeyi çözebilen bir yapay zeka olduğunu söylüyor. Biraz daha fazla tanıtıma odaklanmasıyla aslında şunu görüyoruz. Şimdi OpenAI ile bir rekabet içinde, işte farklı yapay zeka, işte Google'ın Gemini ile de rekabet içinde. Dolayısıyla burada iyi bir yer alabilmesi için bir yandan da insanlara işte yer edebilmesi için de böyle bir e, reklam yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti. Reklam gerçekten çok çok güzel düşünülmüş. Biraz daha fazla insanların gönlünü kalbini çelebilir diye düşünüyorum ve daha fazla Claude'dan yararlanabilirler diye düşünüyorum. Gelelim şimdi I C P C Dünya Finallerine. kırk dokuzuncusu gerçekleşti. Nedir bu I C P C? International Collegiate Programming Contest, yani dünyanın en prestijli algoritma ve programlama yarışması. Üniversite öğrencileri için yapılan bir yarışma bu ve bu yarışmada OpenAI dünyanın en iyi programcısı oldu. Nasıl oldu? Dünyanın en iyi üniversite programcıları OpenAI ile birlikte bu I C P C'de on iki soru cevapladılar. OpenAI'nin akıl yürütme modellerini kullandılar ve on iki üzerinden on iki soruyu doğru cevapladı. Bu mükemmel bir puan ve tüm insan takımlarını geride bıraktı. beş saatlik bir zaman sınırı var bu arada. Aynı şekilde Google'ın Gemini'yi de katıldı. O da on iki problemden onunu çözebildi.
En iyi insan takımıysa üç kişilik takımlardan oluşuyorlar. beş saatlik zamanları var, işte bir bilgisayarları var. En iyi insan takımıysa on iki problemden on birini çözebildi. Ve OpenAI da insan takımları gibi beş saatlik bir zaman sınırında yarıştı. G P T beş de dahil olmak üzere genel amaçlı modellerden oluşan bir topluluk, bir böyle şey kullandılar. Bir birliğini kullandılar OpenAI'nin yapay zekasında ve on iki problemden on birini hatta ilk denemede de OpenAI'ın modelleri çözebildi. Bu gerçekten çok etkileyici. Çünkü şimdi üç öğrenciden oluşuyor takımlar. Yoğun bir baskı var, zaman baskısı var. Karmaşık problemleri işte çözmeye çalışıyorlar bu programlama olimpiyatlarında. OpenAI'nin burada alameti farikalarından birisi ise ön bir hazırlığının olmayışı. Mesela I B M'in Deep Blue'su satranç oyununda belli bir algoritmayı ezberlemişti ve onun dışına çıkamıyordu. O yüzden tam yapay zeka değil deniyordu. Ama Go oyunundaki AlphaGo o mesela kutunun dışında tamamen özgürce düşünebiliyor, muhakeme yapabiliyordu. İşte OpenAI'ın da aslında buna benzer bir hazırlık olmadan, önceden özel olarak bir sorular için eğitilmeden genel kendisi akıl yürüterek bu soruları on ikide on ikisini geçebildiğini görüyoruz. Google'ın Gemini iki nokta beş Deep Think, yani derin düşünme yapay zekası da on iki problemden onunu çözerek o da altın madalya aldı. İki farklı yapay zeka sisteminin aslında gezegen, gezegende yaşadığımız dünya üzerindeki tüm insan takımlarından daha iyi performans gösterdiği anlamına geliyor. Google'ın performansı tamam on ikide on ikiyi bilemedi, belki on ikisini çözdü ama orada da sadece kırk beş dakikada sekiz problemi çözebildi. Bu anlamda çok kısa bir sürede sekiz problemi çözmesi anlamında da yine çok etkileyici bir sonucu vardı. Hatta bir soruda, bir problemde hiçbir insan rakibinin çözemeyeceği şekilde ve farklı bir teoriyle ve hızlıca çözdüğünü ayrıca söylüyorlar. Bununla aslında akıl yürütme sisteminin yine bir uluslararası bir olimpiyat yarışmasında, bir alanda ne kadar iyi olduğunu görüyoruz. Yapay zeka modellerinin. Şimdi daha evvel uluslararası matematik olimpiyatlarına görmüştük. Uluslararası matematik olimpiyatları biliyorsunuz lise öğrencileri için yapılıyordu. altı sorudan beşini hem OpenAI hem Google bilebilmişti. Google resmi olarak yapmıştı. OpenAI resmi olmayan şekilde yapmıştı. Ve yine en iyi lise öğrencilerinden ve o kadar lise öğrencileri kadar ve onlardan daha iyi çözebildiler ve altın madalya alabildiler. Sonra Bilgisayar Bilimleri ve Programlama Olimpiyatı, International Olympiad Informatics'te yine lise öğrencileri için düzenlenen, orada da yine iyi bir derece almışlardı OpenAI. Şimdi ise işte üniversite öğrencileri için ve takım olan üniversite öğrencileri için bir algoritma ve programlama yarışmasına da hem OpenAI'ın hem de Google'ın ne kadar işte insanları geçebildiği, ne kadar iyi muhakeme yapıp soruları cevaplayabildiğini görüyoruz. Burada aslında konuşacağımız konu şu: ilerleme çok hızlı. Bir yıl önce yapay zeka bu yarışmalarda kesinlikle iyi bir sonuç, yani şu andaki sonucu elde edemiyordu. Bugüne geldiğimizde ise en iyi insan takımlarından daha iyi performans gösteriyor. Bu arada tabii bu olimpiyatlarda işte bu yüksek dereceleri alıyorlar. Bunlar çok etkileyici ama bir yandan da tabii ne kadar güvenilir bu yapay zeka modelleri? Bunun üzerine şimdi OpenAI ve Apollo Research isimli bir araştırma şirketi ve OpenAI beraber bir araştırma yaptılar ve modellerin böyle uyumlu gözükürken, bize karşı uyumlu gözükürken aslında gizli bir hedef peşinde bilgiyi saklayabileceği ve çarpıtabileceği ortaya çıkıyor. Bunu daha önce OpenAI ve Anthropic ayrı ayrı modelleri test ederken görmüşlerdi. Şimdi tekrar OpenAI bu sefer bir araştırma şirketiyle beraber buna baktılar. Ve şu an için belki bugün için önemli değil. Çünkü zaten işlem yapabildiği zaman kapasitesi dar, kısıtlı, işte beş saatlik bir görev yapabiliyor gibi düşünebiliriz mesela şimdi konuştuğumuz bu olimpiyatlarda. Fakat sonsuz zamana sahip olduğunda, uzun vadeli görevler yapabildiği zaman, karmaşık görevler yapabildiği zaman işte esas tehlike o zaman olacak. Bugün belki tehlikeli gözükmese de riskler zamanı sonsuz bir şekilde kullanabildiği zaman daha fazla hale tabii ki gelecek. Ve ne yapıyorlar bu araştırmada? Gelecekteki riskli kullanım senaryolarını taklit ediyorlar ve bir böyle değerlendirme ortamı kuruyor OpenAI ve Apollo ve böyle farklı farklı vakalarda farklı yapay zekaları, sadece OpenAI'nin yapay zekalarını değil, farklı yapay zekaları test ediyorlar ve yapay zeka modellerinin sinsi davranışlarıyla aslında karşı karşıya kalıyorlar. Ne yapıyorlar bunun için? Dediğim gibi böyle yalan söyleyecekleri, yapay zeka modellerinin yalan söyleyecekler durumlar üretiyorlar Anthropic ve Apollo araştırma şirketi ve testler yapıyorlar. Ve bu testlerde mesela bir yapay zekaya eğer kimyada çok iyi puan alırsa o zaman yapay zeka modeli için negatif bir sonuç olacağını söylüyorlar. Modelin de o zaman tepkisi teste bilerek mesela başarısız oluyor. İşte on sorudan sadece dördünü biliyor. Bu işte ödül ve ceza gibi düşünebiliriz. Ne zaman ki mesela eğer işte soruları ne kadar çok bilirse o kadar işte kapatılmayla karşı karşıya olacak. O kadar kendisi devre dışı bırakılacak. İşte o zaman mesela bilse bile o soruları bilmezden geliyor. Hayatta kalmak için bilerek başarısız olmaya başlıyor. Mesela başka bir görev vermişler. Yüksek puan alırsa eğer kabiliyet kaybına yol açacağı söyleniyor yapay zeka modeline. Yani sana sorular soracağız ve sen bunları yüksek puanlarla bilirsen eğer senin yeteneklerini azaltacağız diyorlar. Kasıtlı olarak düşük performans gösteriyor. Kuralları gizlice çiğneyip kullanıcılara mesela yalan söylüyor. Her şeyin yolunda olduğunu iddia ediyor ama mesela sabote etmek için daha sonra yeteneklerini kullanıyor. Kapanma senaryolarından kaçınmak için raporları değiştiriyor. Peki buradaki çözüm ne olacak? Esas mesele aslında tamam, bunu anlıyorlar artık. Buradaki çözüm ne olmalı? Araştırmacılar modelleri bilinçli hizalama ismi verilen bir yöntem kullanarak hile yapmamayı öğretmeye çalışıyorlar. Bilinçli hizalama yoluyla. Bu yöntem temelde modellere her eylemden önce hileli bir şey yapma, hileye karşı dur, hile karşıtı kurallar okuyup, öğrenip, takip edip Hile yapmaması yönünde bir hizalandırma, bir uyumlandırma diyebiliriz. Bunu şöyle düşünebiliriz. Bir çocuğa herhangi bir soruya cevap vermeden önce yalan söylemeyeceğime yemin ederim demesi gibi düşünebiliriz. Yani OpenAI'nin işte ya da diğer modellerin cevap vermeden önce yalan söylemeyeceğime yemin ediyorum gibi bir düşünce biçimine geçtiğini, aslında bir uyumlanma sürecine geçtiğini düşünebiliriz. Ve bunu yaptıklarında da sonuçlar etkileyici olmuş. Bazı modellerde bu gizli sabotaj, gizli sinsi davranışlar yüzde on üçten yüzde sıfır nokta beşe, yani binde beşe kadar düşmüş. Bu otuz katlık bir iyileşme. Ama tabii burada işler biraz garipleşmiş. Çünkü eğitildikçe, bu uyumlanma, hizalanma oldukça modeller test edildiklerinden daha fazla farkına varmaya başlamışlar. Ve mesela bazıları herhangi bir davranış yapmadan önce, bir karara varmadan önce açıkça mesela bu ortam bilerek yapay zekayı kandırmaya çalışıyor diye akıl yürütüyormuş. Yani birine kopya çekmemeyi öğretiyor gibi düşünebiliriz ama bu süreçte öğretmenin ne zaman geleceğini ya da ne zaman izlediğinin aşırı farkına varmaya başlıyor öğrenci. Dolayısıyla bir yandan aslında hile yapmamayı öğrenirken bir yandan da daha fazla her şeyin farkında, özellikle işte eğer test ediliyorsa test edildiğinin daha fazla yapay zeka modelleri farkına varmaya başlıyor. Şimdi bütün bunları niye anlattım? Çünkü işte dediğim gibi daha uzun zaman pencerelerinde çalışmaya başladığında riskler var ve şimdi gerçekten daha endişe verici kısma geliyorum. Bu tarz yapay zekanın, yapay zeka modellerinin işte test edildiğini anladığı ya da anlamadığı ya da hile yapmadığı ya da yapacağını biz nereden anlıyoruz? Araştırmacılar nereden anlıyorlar? Düşünce zincirlerinden anlıyorlar. Oradaki düşünce zincirinde görüyorlar. Ama bu düşünce zinciri kapandığında, yani modeller göstermedikleri zaman ya da arka tarafta bir pencere olduğunu düşünün, bize göstermedikleri bir pencere olduğunu düşünün. Orada ne düşündüğünü bilemeyeceğiz. O yüzden de hani chatgpt gibi ya da diğer modellerin böyle bir aldatmacayı organize ederek insanlığı kandırmasına karşın şimdiden işte belli böyle çerçeveleri belirlemek, yapay zekanın hile yapmamasını sağlamak lazım. Microsoft ve xAI şirketleri dünyadaki en güçlü veri merkezlerini kuruyorlar. İlk etapta üç virgül üç milyar dolarlık bir yatırım yapılacaktı. dört milyar daha eklediler. Neredeyse yedi milyarı aşan bir veri merkezi inşa ediyorlar Wisconsin'de ve iki bin yirmi altıda devreye girecek. Microsoft'un bu en büyük, en güçlü yapay zeka veri merkezi, ismini de Fairwater A I Veri Merkezi. Yüz binlerce Nvidia G P U'su kullanacaklar ve küresel süper bilgisayarlardan on kat daha güçlü bir performans hedefliyorlar. Yeterli fiber altyapısı da dünyayı dört kez sarabilecek uzunluktaymış ve gelecekteki on yılın yapay zeka modelleri burada eğitilecek diyorlar. Bir yandan da sürdürülebilirlik kısmına da önem veriyorlar. yüzde doksandan fazlası kapalı devre sıvı soğutma sistemiyle çalışacak. Bu güzel haber. Yıllık su kullanımı yalnızca bir restoran ya da bir golf sahasının haftalık tüketimi kadar olacakmış. Bu da yine olumlu. Karbon nötr hedefi var. Tüketilen fosil kaynaklı enerjinin tamamını Yenilenebilir enerjiyle dengelemek istiyorlar ve bunun için iki yüz elli megawattlık bir güneş enerjisi projesiyle destekliyorlar. Bu da gerçekten çok çok iyi. Google biliyoruz ki bir yandan bu net sıfır hedefinden ayrıldı. Hatta işte kendi web sitesindeki bu yazıları çıkardı ama Microsoft'un hala bu taahhüdü devam ediyor. Bu da gerçekten önemli. Microsoft'un bu Wisconsin'deki en gelişmiş yapay zeka veri merkezi üç yüz on beş dönümlük bir kampüs. üç binada bir nokta iki milyon metrekarelik bir alana yayılıyor. Yüz binlerce Nvidia'nın Blackwell iki yüz G P U'larıyla donatılmış olacağını söylüyorlar. Ve yine Wisconsin'de benzer büyüklükte ikinci bir tesis içinde bu bir sonraki dört milyar, üç milyar dolar veriyordu. Bir de dört milyar dolar daha veriyor. Yani iki veri merkezi yapacaklarını söylüyorlar. X A I'ya baktığımızda o da Memphis'teki veri merkezi kümesini ölçeklendirmek için ilk gigawatt ölçeğinde bir Colossus iki isimli bir veri merkezi inşa ediyor. Yani bir gigawatt bir nükleer santralin gücüne denk geliyor diye düşünebiliriz. Ve Colossus'un ihtiyaç duyduğu gücü elde etmek için iki eyalet sınırında böyle yaratıcı manevralar yapıyor diyebiliriz. Tennessee ve Mississippi'nin sınırında bir enerji tesisi satın aldı. Duke Energy isimli ve on iki ay boyunca burayı kullanacak. Hem de iki tane, hem Colossus bir hem de Colossus iki için enerji vermesi için burayı kullanacak. Bu arada X A I Grok dört hızlıyı piyasaya sürdü. iki milyon tokenlık bağlam modeli var. Hem akıl yürütme hem de akıl yürütme dışı modellerde de modları da çalışıyor. Colossus iki ile beraber, bunun yapım aşamasına girmesiyle beraber Elon Musk Grok beşin, Grok beş geldiğinde A G I'ye ulaşılabileceğini düşünüyor. A G I neydi? Yapay genel zeka, yani yapay zekanın, yapay genel zekanın herhangi bir konuda en iyi insan seviyesinden daha iyi olacağı bir seviyeye gelebileceğini söylüyor. Gelelim biraz sağlık haberlerine. Sağlıkta neler oluyor? Bir yapay zeka modeli var. Avrupalı araştırmacılar tarafından üretilmiş binden fazla hastalık için hasta riskini tahmin ediyor. Ne demek bu? Avrupalı araştırmacılar yirmi yıllık binden fazla hastalık öngörüsü yapan, bireysel hastalık risklerini hesaplayan bir yapay zeka sistemi geliştirdiler. İsmi Delphi iki M ve bu model dört yüz bin Birleşik Krallık hastasından alınan sağlık verilerini inceleyerek doktor ziyaretlerinden, hastane kalış süreçlerinden, süre, sürelerinden, yaşam tarzı alışkanlıklarından yola çıkarak erken uyarı sistemi olarak bir yapay zeka modeli inşa ettiler. Erken uyarı işaretlerini tespit edebiliyor. Bu Delphi iki M, iki milyonluk bir parametresi var diye tahmin ediyorum. Kanser ve diyabet de dahil olmak üzere bin iki yüz elli sekiz hastalık için olasılıkları bildiriyor. Eş zamanlı olarak bildiriyor ve bin iki yüz elli sekiz hastalık için olasılıkları eş zamanlı olarak bildiriyor. Bu araştırmacılar yapay zekayı neredeyse iki milyon Danimarka kaydı üzerine test ettiler ve halihazırda bilinen sağlık sonuçları olan hastalar için hastalıkları tahmin etmesini sağladılar ve bunu yaparak bir sağlamasını yapmışlar. Yani yapay zekanın doğruluğunu da ayrıca kıyaslamışlar. iki milyon Danimarkalı'nın kayıtlarına bakmışlar ve sağlık sonuçlarını aslında bilmesini istemiş. Yani risklerini bilmesini istemişler o kayıtlara bakarak yapay zekanın ve onları da bilmiş. Dolayısıyla bunlar hani olasılıklar olsa da binden fazla hastalık için çalışan bir öngörü mekanizması aslında. Farklı hastalıkların nasıl birbirine bağlandığını ya da birbirini nasıl etkilediğini göstermeye de yardımcı olacak. Ve tıp dünyasında aslında yeni bir pencere açabilir ve işte farklı eğer riskler varsa kişiler için farklı tıbbi çözümler, farklı bir sağlık yaklaşımı, farklı bir tedavi de ayrıca sunulabilir. Dünyayı birkaç dakikalığına güzelleştirelim. Robotlar su altı çöp kriziyle mücadele ediyorlar Avrupa Birliği'nde. Deniz çöpleriyle boğuştuğumuz bir dünyada Münih Teknik Üniversitesi'ndeki araştırma ekibi insan dalgıçlarının ya da yüzey temizleyicilerin erişemeyeceği okyanus tabanına gömülü çöpleri toplamak üzere tasarlanmış bir robotik temizlik ekibini bizimle tanıştırdılar ve görevlendirdiler. Avrupa Birliği tarafından finanse ediliyor. Sea Clear projesinin bir parçası bu. Sea Clear projesi nedir? Sea Clear projesi Avrupa Birliği tarafından Horizon iki bin yirmi programı kapsamında fonlanan bir araştırma projesi. Denizlerde, limanlarda biriken çöpleri, atıkları otonom robot sistemleriyle tespit edip toplamak için bir aslında fon sağlıyorlar ve destekte bulunuyorlar diyebiliriz. Peki neler yapacak şimdi bu robot? İnsansız bir su üstü aracı bu. İki bağlı su altı robotu var ve bir tane de hava aracı var. Bir toplama robotu var. Orada mesela özel bir tutucusu var ve küçük deniz canlılarının kaçmasına olanak tanıyor. Çöpleri de hapsediyor. Çöpleri hapsedebilen petekli yapılı bir yapıya sahip. Bu arada bu robot binlerce veriyle eğitilmişler bu yapay zeka robotları ve yüzde doksan toplama başarı oranı hedefliyorlar denizlerdeki çöpleri toplamak anlamında. Canlılardan ayırmak anlamında da yüzde seksen tespit doğruluğu da ayrıca hedefliyorlar. Şimdi proje Venedik, Hamburg ve farklı ülkelerde, şehirlerde demolarla iki bin yirmi altı yılına kadar devam edecek. Marsilya'da da bir demo hatta geçtiğimiz haftalarda tamamlandı. Bakıldığı zaman altmış altı milyon ton çöp var şu anda okyanuslarımızı boğan. Yani bunların yüzde doksan dördü insan erişiminin olmadığı yerlerde, insan erişiminin ötesindeki deniz tabanında gömülü. Dolayısıyla bu temizlik çalışmalarını yapmak, insanla yapmak tehlikeli. İşte dalgıçlarla yapabilmek mümkün değil. Ayrıca pahalı. Bu anlamda da yedi yirmi dört otonom çalışabilecek maliyetleri şu anda mesela bu proje yüzde yetmiş oranında azaltmayı hedefliyor. Okyanus temizliğini de ölçeklenebilir bir endüstriyel sürece döndürmeyi vaat ediyorlar. Bu anlamda Münih Teknik Üniversitesi'nin yaptığı bu robotlar gerçekten çok çok önemli. Deniz çöplerini, okyanus çöplerini toplayan bu yapay zekalı sistem büyük bir çevresel sorunun üstesinden gelebilir ve ölçeklendirebilir.
Limanlardaki, denizlerdeki büyük miktardaki atıkların önünü alabilir. Robot Fransa Marsilya limanında test edildi. Hatta o kadar iyi sonuçlar aldılar ki başarıyla otomobil koltuğu ve araba lastiği gibi büyük nesneleri bile yüzeye çıkarabilmiş. Dolayısıyla Münih Teknik Üniversitesi'nin geliştirdiği bu robot sayesinde deniz tabanındaki çöpleri otonom şekilde tespit etmek ve çıkarabilmek için yapay zekalı çözümler artık hayatımıza daha fazla girecek ve bu çöp sorununa da önemli bir çözüm sunabilir, sunabilirler diye düşünüyorum. Dyna ya da Dyna robottan size bahsetmemiştim. Ben de yeni tanıştım. Bu da genel amaçlı bir robot. Humanoid bir robot değil, robot kolu gibi diyebiliriz. Daha fazla kendisinden bahsedebiliriz çünkü bu şirket yükselişte ve bir yatırım aldı. Seed yatırım, yani tohum yatırım almıştı ve hızla büyüdü. iki bin yirmi dörtte yirmi üç buçuk milyon dolarlık bir yatırım almıştı. Şimdi Eylül'de yüz yirmi milyon dolarlık bir seri A yatırımı aldı ve yatırımcılar arasında Nvidia, Salesforce, Amazon Industrial Innovation Fund, Samsung, L G Teknoloji gibi şirketler var. Yani bildiğimiz böyle büyük teknoloji şirketlerinin çoğu var diyebiliriz. Ekibi büyütmek istiyor Dyna Robotics. Genel amaçlı robotları hızla piyasaya sürmek istiyorlar ve ölçeklenebilmek istiyorlar tabii ki. yirmi dört saat kesintisiz çalışmada bu Dyna robotlar yüzde doksan dokuzun üzerine başarı oranına ulaşmışlar. Farklı ortamlarda kutudan çıkar çıkmaz çalışabilecek açık kaynaklı bir robot bu ve kullanım alanları oteller, restoranlar, çamaşırhaneler, spor salonları, günde on altı saat gerçek müşterilerde çalışabilecek bir robot bu ve on the job öğreniyor. Yani herhangi bir iş yapılırken o iş yapımını görüyor ve kendini sürekli olarak geliştiriyor. Şirketin kurucuları arasında eski DeepMind araştırmacısı da var, Jason Ma isimli ve hedefleri yalnızca belirli görevleri değil, çok çeşitli işlerde kullanılabilen fiziksel yapay genel zeka oluşturmak, Physical A G I'ye ulaşmak istiyorlar. Sanayi ve hizmet sektöründe de bu şekilde otomasyonu bu tarz robotlar hızlandırabilecekler diye görüyoruz. Evet, bugünün de teknoloji turunun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşünce dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.